Ne oldu? Geldi abi.
Gerçekten çok memnun kaldık. Böyle pandemi sürecinde bu tarz bir şey yapılması. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Bence güzel bir şey arabanın içinde bu şekilde ve uzak mesafelerde izlemek. Çok memnunuz yani şu anda. Evet, gerçekten ilk defa yapılıyor. Daha önce hiç yaşamadım, ilk defa yaşıyorum. Ee, babam ve kız kardeşimle beraber geldik.
Çok güzel bulduk değil mi kızım? Güzel bir etkinlik.
Ailenizle geldiniz.
Evet, güzel bir etkinlik oldu soğuk günlerde.
Beyefendi. Başladınız.
Çok güzel oldu. Önem, e, işten sonra Rize'de güzel bir ortam oldu. Devamının gelmesini istiyoruz. İnşallah gelir. Ücretsiz olması ayrıyeten bir güzel. Daha önce e, memlekette katılmıştım. Ben e, gurbetteyim. Orada katılmıştık ama e, güzel yani, beğendik. Ya ben e, filmi daha önce izledim ama burada izlemek, keşke burada izlesem. E, yaklaşık bir yarım saat oldu.
Gerçekten çok mü- müthiş bir etkinlik. Rize, Rizeli böyle bir etkinlik görmedi desek yeridir. Çok teşekkür ediyoruz yetkililere. Herkes burada. Çoluk çocuk toplanıp buraya geldik.
Etkinlik.
Pandemide böyle bir etkinlik olması insanları çok mutlu etti. Arkadaşlarla beraber hep buradayız aynı zamanda. Herkes çok mutlu. Umarız devamı gelir.
Etkinliği.
Çok güzel. Ee, faydalı bir buldum. Hele bu pandemi döneminde bayağı moral olur insanlara da. Ee, güzel sonuçlanacağını bekliyoruz, evet. Biz maması patlattık.
Bunun için.
<laughs> Gazoz aldık. <laughs> Biz hazırız, bekliyoruz.
Kimle geldiniz? Kaç kişi geldiniz?
Arkadaşımla iki kişiyiz.
Sorun yaşayan selektör yapsın.
Evet, hadi Hasan.
Hadi gelin kardeşim.
Evet.
Tek tek alalım. Tek tek.
Tamam.
Biz al, al, anladık.
Şimdi şimdi bir saniye selektör yakabilir miyiz? Hep beraber bir selektör.
Milletin aküleri.
Evet. Yerel yönetimlerin görev
Çok güzel buldum. Çok güzel bir etkinlik. Çok memnun olduk Rize Belediyesi yaptığı için.
Nasıl bir hazırlık yaptınız gelirken?
Çayımızı hazırladık. Geldik öyle. İşten çıktık direkt geldik.
Evet, tabii ki bu Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Sinema Genel Müdürlüğü desteğiyle düzenlenen bir festival. Ee, Rize Belediye'mize ve organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli filmlerimiz de yarıştı bu filmde, ee, yarışmada, film festivalinde. Ee, ve bugün Rize'nin ilk arabalı sinema etkinliğinde olmak gerçekten hem mutluluk verici hem gurur verici. Biz inanıyoruz ki her yaptığımız faaliyette Rize'de hak ettiği değeri kazanacak. Yeni yeni girişimcilik adına olsun, yeni faaliyetler adına adım atılması için de teşvik edici olacaktır.